Arkadaşlar merhabalar. ellinci hafta Spor Toto bülteniyle yine karşınızdayım. Hoş geldiniz. Ee, geçen hafta şöyle kısa bir özet geçecek olursak geçen hafta çok sürpriz yakalayamadık. Çünkü e, bülten favori bitti. Biz de biliyorsunuz biraz sürprize açık oynuyoruz. Yani favori tabii ki yine yüzer bin lira bir para da kötü para değil. Ama şans da bizden yana değil açıkçası. Bu haftaya geçecek olursak videoya başlamadan önce kanala abone olup beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ne kadar büyürsek, ne kadar kitleye sahip olursak o kadar daha çok faydamızın dokunacağını düşünüyorum. O kadar daha çok içten bir video çekip sizlere daha iyi bir başarı sağlayacağımı düşünüyorum. Beni fazlasıyla motive edecektir. Bu haftanın ilk maçı Djurgårdens Esport maçına başlıyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bakalım. Esport dördüncü sırada yukarılara tutunmaya çalışacaktır. Djurgårdens'ta bir düşüşlü çıkışlı maçları var. Ama Esport az da gol yiyen bir takım. Djurgården de keza gol atamayan bir takım ama e, buradan bir kazananın galibiyet alacağını düşünüyorum. Kazananın çıkacağını düşünüyorum daha doğrusu. Djurgården çünkü alt sıralardan biraz kendini koparması lazım. Normalde bu takımın yeri buralar değil arkadaşlar. İlk beş olması lazım. O yüzden buradaki tahminim bir ve iki olacak. Bir sonraki maçımıza gelecek olursak Göteborg Sirius'la oynuyor. Göteborg da gol atıp yiyen bir takım. Sirius da az önce Djurgårdens için dediğim gibi aynısını söyleyeceğim. Sirius'un da alt sıralardan kurtulması için bu maçı kazanması lazım. Yani bundan sonraki maçların hepsini en azından puan veyahut da puanlar alması lazım. Yoksa gidişat kötü. yirmi bir atıp yirmi yedi yemiş. Göteborg da yirmi atıp yirmi iki yemiş. Yani gollü bir maç bekliyorum. Çok böyle dört beş gol bile çıkabilir bu maçta. Ama bir kazananın çıkacağını düşünüyorum burada da. O yüzden burada da bir ve iki alıyorum. Bir sonraki maçımıza geçecek olursak Mjällby A Y K ile oynuyor. Mjällby'nin bu evindeki e, maçı kazanacağını düşünüyorum. Sebebi şu, bir nevi altı puanlık maç sayılabilir. En yakın rakibiyle arasında dört puan var. Yani bu maçları kazanman lazım evinde. Kazanamazsan şampiyonluktan oluyorsun. Bizim ligdeki gibi arkadaşlar, yani büyük takımlar evinde maç kaybediyor. Örnek veriyorum, Fenerbahçe'de örnek vereceğim. Her sene evinde maç kaybediyorsun. Sonra ben niye şampiyon olamıyorum? Yani bir de normal alt takımları kaybediyorsun.
Ya onun gibi örnek mesela. O yüzden kazanacağını düşünüyorum. Ama bir farkla kazanır bence. bir sıfır, maksimum iki bir. O yüzden buradaki seçeneğim bir tek olacak. Bu hafta altı tekimiz var arkadaşlar. Ee, bakalım teklerden yana umarım yüzümüz güler. Bir sonraki maçımız Häcken Halmstad maçı. Ee, Häcken'in hafta içi bir Avrupa maçı var. Geçen hafta da Halmstad'a karşı dört bir bir rahat galibiyet aldı. Ee, bu hafta da Häcken yorgun dönecektir eminim. Yine Avrupa maçı olduğu için. Halmstad'a dört birin rövanşında muhakkak bir tepki göstereceğini düşünüyorum. Yani muhtemelen Halmstad yenilmez gibi duruyor ama ben burada yine de bir bir ve iki alacağım sevgili arkadaşlar. Molde Strømsgodset maçına gelecek olursak Strømsgodset çok kötü bir sezon geçiriyor. Aynı şekilde keza Molde de öyle. Ama biliyorsunuz Molde'nin yeri asla buralar değil. Yani Strømsgodset gibi takımı evinde böyle yakalamışken yenmen lazım bu sıralardan kurtulmak için. Ee, ben bir tek oynuyorum arkadaşlar. Dileyen yanına bir sıfır koyabilir ama ben tek oynayacağım. Bir sonraki maçımız Viking Bodo ile oynuyor. Abi Bodo bu sene beklenilen performansı veremiyor bir türlü. Zaten bakın yirmi yedi atıp on bir yemiş. Viking'de kırk atıp yirmi yemiş. Normalde Bodo'nun burada olması lazım. Aynı bu istatistiklere sahip olması gerekirken Viking bu istatistiklere sahip. E bu, bu Bodo'yu da bu şekilde yakalamışsın, kaçırmaman lazım. Şampiyon olmak istiyorsan az önceki e, Mjällby A K maçında verdiğim örneğin aynısını söyleyeceğim. Ya bu maçları büyük takımlara karşı da evinde yeni, yenersen şampiyonluk kaçınılmaz olur diye düşünüyorum. Bu da üçüncü tekimiz. Sandefjord Kristiansund maçına gelecek olursak e, Kristiansund geçen hafta bir kırmızı kart görüp sıfır sıfır berabere bitti. E, Sandefjord da keza öyle yenildi. E, ama burada düşüncem bence bir kazananın çıkacağını düşünüyorum ben. Böyle bir iki bir, iki sıfır ikisinden biri kazanır ama tabii hangisi kazanır onu kestiremediğim için şöyle bir iki işaretleyeceğim. iki ile yüzde on iki sürpriz arıyorum arkadaşlar. Ama dileyenler yüzde yetmiş iki ile birlikte bir oynayabilir. Ben iki oynayacağım. Şansımı deneyeceğim. Vaps ve Kuopio'nun maçına gelecek olursak Kuopio'nun hafta içi bir maçı var arkadaşlar. Ee, yedi saatlik bir uçak yolculuğu var. Ona da baktım özellikle. Deplasmanda oynayacak. yedi saatlik bir uçak yolculuğu var. Çok yorucu bir maç olacak eminim. Burada bence sürpriz kesinlikle aranmalı. bir ile ya da sıfır ile hangisiyle arayayım derseniz bence bütçem hani kısıtlı derseniz bence bir ile arayabilirsiniz. Ee, ben bu maçı kapatacağım. Garanti olacak. Ee, çünkü deplasmandan geleceksin. Tekrar deplasmana çıkacaksın. yedi saatlik yol vesaire vesaire. Ee, bir de elendiğini varsayarsak moral bozukluğu da illaki olacaktır. Ee, aynı durum Saint-Germain Gnistan maçı için de geçerli arkadaşlar. Gnistan geçen hafta kırmızı kart yemesine rağmen Haka'yı iki sıfır yendi. Biz de bir iki oynamıştık zaten. Ee, Saint-Germain'in de bir dört dört buçuk saatlik Avrupa yolculuğu olacak yine. Evinde ilk maçı iki bir yenildi. Şimdi bir de deplasmana gidiyor. Muhtemelen elenecek. Burada da bir sürpriz arayacağım ben sevgili arkadaşlar. Ee, bir sonraki maçımız Pohang'la Jeonbuk, Jeonbuk'un maçı var. Ya yine bu saçma sapan ligleri gelip Spor Toto'ya koydular. Neyse ki üç hafta sonra normal Süper Lig ve Avrupa Ligi başladığı için daha farklı, daha rahat yorum yapıp daha bilgili olduğumuz takımlara daha nazaran daha uzun videolar çekeriz umarım. Dediğim gibi kanala abone olup destek çıkarsanız sevinirim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Buradaki maçı arkadaşlar yurt dışı bahis oranlarına nazaran ben e, sıfır tek aldım. Çok yorum yapabileceğim bir maç değil tabii ama lider çok bakın gol yemiyor. on altı gol yemiş sadece. E, yirmi bir maçta. Ha, bu da şu demek, ev sahibinin atacağı maksimum bir gol olur. Deplasmanda e, maksimum atarsa iki atar ya da bir atar, bir bir ya da iki bir alabilir. bir birde de kalabilir. Ama ben sıfır biteceğini düşünüyorum. Çünkü herkes eve de oynamış. Ne alakası onu anlamış değilim. Şöyle bir sonraki maçımız Seul Ulsan Horo maçı arkadaşlar. Ee, bu maçlara dediğim gibi çok hakim olmadığım için e, burada da şansımı bir ve sıfırdan yana kullanıyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Tokyo Urawa. Urawa maçı. Tokyo Urawa maçı için de arkadaşlar burada bir sürpriz aramışım. Yani Tokyo ya yener ya yenilir gibisinden.
Ee, Kashi, Kashima ve Kashiwa maçına gelecek olursak arkadaşlar, e, burada yurt dışı bahis oranlarına nazarandan e, bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Çünkü ilk beş hatta ilk altı diyebilirim. E, aralarında çok puan farkı yok. Hepsi şu an birer puana şükredecek durumdalar bence. Bence buradan bir beraberlik çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Gamba Osaka Kawasaki maçı. Gamba Osaka Kawasaki maçında e, yani burada da dediğim gibi çok hakim olmadığım bir lig var ama çok berabere biten bir lig e, maçları da olmuyor genelde. Sürpriz arıyoruz biraz. Burada da şöyle bakalım. Hemen Gamba Osaka onuncu sırada. Ya iki takım da çok gol atıp yiyen takım. O yüzden beraberlik olacağını düşünmüyorum. Zaten Kawasaki'nin son beş maçına bakarsanız üç galibiyet iki mağlubiyeti var. Gamba Osaka'nın da beş maçta bir beraberliği var. O yüzden buradan da bir kazananı çıkacağını düşünüyorum. Beijing Guoan Shanghai maçına gelecek olursak sevgili arkadaşlar, buradan bu maçın direkt berabere biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biri birinci, biri ikinci, ikisine de birer puanı yeteceğini düşünüyorum. Ee, bir galibiyet çıkacağını düşünmüyorum. yüzde yetmişte ev sahibine oynanmış. yüzde on sekizde sıfır oynanmış. Ee, aynı iki hafta önceki Nagoya maçı gibi olacağını düşünüyorum. Bence böyle kısır bir maç bekliyorum. Orada da sıfır tek atmıştık. yüzde yirmi dört ile yüzde altmış ev sahibine oynanmıştı. Bayağı kişi elemiştik. Bu şekilde bu maçı da sıfır geçiriyorum. Bu haftaki kuponumuzun miktarı on bir bin beş yüz yirmi T L arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum herkese. Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.